Çıkış kapısı burası. Otelin girişi. Dehlizli gibi bir yer. Buradan ana caddeye çıkıyorum. Karşımda Yapka yazan bir yer var. Ne olduğunu da bilmiyorum ama bira mira diyor, bir diyor, bira mira herhalde. Bak bu taraf ana cadde. Böyle. Böyle. Yapka yazıyor. Ondan sonra bak böyle bu rampaya çıkıyor. Buradan şey de gidiyor. Tramvay mramvay. Böyle Ege Otel bu işte. Otel bu. Girişi çıkışı burası. Yanında Baturka var. Burasında da bir şey.